Merhabalar, bu hafta Haber T V izleyicileri. Bugünkü durağımız I N C Marka Patent. Yanımızda I N C Marka Patent'in Genel Müdürü Mustafa Bey var. Merhabalar Mustafa Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bizi burada konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Ee, I N C Marka Patent'i birçok yerde duyuyoruz. Çok takdir edilecek işler yapıyorlar. Peki I N C Marka Patent nedir?
iki bin dokuz yılında kurulmuş bir e, firmayız. I N C danışmanlık olarak kurulan firmamızda e, birçok destek kademeleriyle beraber, devlet destekleriyle beraber hem marka anlamında hem de patent anlamında hizmetlerimizi sunuyoruz. Son bir yıldır marka ve patente e, ağır bir şekilde e, çalışmalarımızı devam ettiriyoruz yoğun bir şekilde. Bu anlamda çalışmalarımız devam etmekte. E, bu çalışmalarımızı yoğun olarak bir e, otuz kişilik bir ekibimizle yapıyoruz. Aynı zamanda İstanbul'da ve aynı zamanda Konya Teknokent, Selçuk Üniversitesi bünyesindeki Teknokent merkezinde de bir Ar-Ge birimimiz bulunmakta. Bununla beraber olarak ekip ruhu bizim için çok önemli. Başarımızın en büyük kaidelerinden bir tanesi ekip ruhu. Bu anlamda çalışmalarımızı yürütüyoruz. E, şu anda da çok büyük bir şekilde ivme kazandık. Bu anlamda kendimizi Türkiye'ye duyurmak için gerekli çalışmaları altyapımızı hazırladık. E, kendimiz genç ve dinamik bir e, çalışan ekibimizle beraber kendimize güvenen bir firmayız. Her anlamda e, işletmelerin ihtiyacı olan e, kurumsallaşma ve markalaşma çalışması kapsamında hem devlet desteği, desteği bilinciyle hem de markalaşma anlamında hem de Ar-Ge üretimleri konusunda bunların patent belgeleriyle belgelendirmesi anlamında hizmetlerimizi devam ettiriyoruz. Yakın bir zamanda I S O belgesiyle ilgili, e, ürün kalite belgeleriyle ilgili de çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Bununla ilgili de kendi bünyemizde bu hizmetleri bir bütün olarak vereceğiz toplu olarak.
Evet. Peki e, I N C Marka Patent kaç kişiyi bünyesinde barındırıyor?
Şu anda toplu olarak burada e, merkezimiz olan Konya Lojistik Merkezimizde otuz kişilik bir ekibimiz var. Aynı zamanda İstanbul'da da beş kişilik bir ofisimiz var Perpa Ticaret Merkezi'nde. Orada da beş kişi istihdam ediyoruz. Toplamda otuz beş kişilik bir e, dinamik bir kadroya sahibiz.
Konya genelinde çok tanınıyorsunuz. Yaptığınız projeler, firmalar birçoğu da e, patentini alıyorsunuz. Proje yazarken ne kadar sürede yazıyorsunuz? Projenin özelliğine mi bağlı bunlar?
Şöyle ki projeyi yazarken önemli olan e, müşterinin ihtiyaçları, müşterinin hangi türde destek alması gerektiği ile ilgili ilk önce bir analiz formuyla bu işi pekiştiriyoruz. Buna istinaden yazılacak projenin detaylı gerekli evrakların temini, e, bu prosedürü devreye getirdikten sonra proje yazımını on gün içerisinde yapıyoruz. Bu tabii ki girişimcilik desteği kapsamında olan bir program. Bunun haricinde e, bir Ar-Ge projesi olursa tabii ki bunun e, içeriği daha fazla ve E, prosedür anlamda daha fazla e, detay gerektiren konular olduğu için bu süreç bir aya kadar da sürebiliyor, devam edebiliyor. Önemli olan burada e, firmaların proje bilincini oluşturabilmektir. Bu proje bilinci oluştuktan sonra proje yazımı konusunda hiçbir şekilde uzman kadromuzda sıkıntı yaşamıyoruz. Çünkü yedi kişilik bir uzman kadromuz var. Bu uzman kadromuz tamamen proje yazımı ile ilgili hizmetlerini yürütüyor. Ee, aynı zamanda marka ile ilgili de kendi departmanlarımız var. Kendi departmanı marka vekilimiz tarafından da bu hizmetler veriliyor. Ee, işlemlerimizi çok hızlı bir şekilde müşteri memnuniyeti odaklı olarak sunduğumuz için e, müşterilerimize memnun kalıp referanslarında, referanslarını da kullanarak hizmetimizi tamamlıyoruz.
Ee, Peki birçok marka patent e, firması varken hani sizin onlardan farkınız nedir?
Şöyle ki, e, tabii ki e, sektörel baktığımız zaman e, yılda yaklaşık yüz bine yakın Türkiye çapında bir marka müracaatı yapılıyor. Tabii ki e, yıllardır sektörde, otuz yıldır sektörde bulunan büyük bir firma bulunmakta. E, karşımızda da rakip olarak şu anda Konya için e, onu görüyoruz. E, kendimizi artı ilave eden e, kanun, e, kendimizi onlardan bir nebze öne çekecek durum, e, anında hizmeti verebilmek, anında ziyaret edebilmek. Özellikle Konya'da bu işlerin Konya firması tarafından yapılmasını sağlamak en amaç, en öncelik konularımızdan bir tanesidir. Bu hizmeti veren diğer firmalar, e, çant-, e, çantacı dediğimiz kesim de var. Belli bir kısım sadece parasal anlamda hizmet verip baktığınız zaman müşteri memnuniyeti anlamında bu markanın oluşması, marka e, tescil belgelerinin oluşması anlamında hiçbir şekilde hizmet vermiyor. İçi boş bir hizmet oluyor. Ama biz I N C marka olarak, I N C danışmanlık olarak içi boş bir hizmeti vermiyoruz. Aynı zamanda hangi tür markaların nasıl müracaat edilmesi gerektiği, müracaat edildiği zaman bunun herhangi bir şekilde e, tekrar bir itiraz olur mu, bu marka olur olmaz. Bunu ilk başta zaten ilk etapta marka vekilimize ayrıca e, detayıyla veriyoruz zaten. Bunları oluşturduktan sonra sözleşme mütakip olarak müracaatlarımızı yapıyoruz ve şu anda da her müracaatımız e, marka tescil anlamında onay alıyor. Aynı şekilde projelerimiz de aynı şekilde onay alıyor. Biz girişimcilik projelerimizde olsun, markada olsun yüzde yüz garanti veriyoruz işlemlerimizle ilgili. Bununla ilgili olarak eğer garanti verdiğimiz bir işte herhangi bir şekilde bizim firmamızla ilgili bir aksaklık olması durumunda para iadesi garantisini de sunuyoruz zaten.
Peki her sektörde olduğu gibi sizin sektörünüzde de çantacılardan bahsettiniz. Bunlardan yana sıkıntılarınızdan bahseder misiniz?
Tabii ki danışmanlık sektörü bir subjektif bir sektör. Yani e, insanlar bu danışmanlık hizmetini alırken karşında muhakkak e, sanki bir alışveriş yaparmış gibi parasını verip bir ürün alma gibi e, görmek istiyorlar açıkçası. Ama bu danışmanlık böyle bir işlem değil. Danışmanlık sadece bu hizmetin verilme boyutuyla alakalı, kaliteli boyutuyla alakalı, e, maksimum fayda sağlama anlamında olduğu için ve Bu danışmanlık firmalarının e, çantacılarla olarak e, nebze edilmesi, bizim de bunların içerisinde dahil edilmemiz gibi durumlarla da karşılaşabiliyoruz açıkçası. E, firmalar çok fazla bir şekilde bu çantacılar yüzünden çok mağdur olmuş durumda. Biz bunların önüne geçebilmek için hizmetimizi kaliteli bir şekilde veriyoruz. Nasıl yapıyoruz bunu? E, ucuz etin suyu kara hesabı bu örneği veriyoruz. Kaliteli hizmetin bir kaliteli bir bedeli vardır. Biz bu e, bedelleri de kendimiz piyasa piyasa fiyatı dahilinde belirliyoruz hizmetimizi. Bu, bu çantacıların yapmış olduğu hizmetlerden zaten muhakkak müşterilerin mağduriyeti bize dönüşü olumlu bir şekilde oluyor. Yaptığımız e, hizmetin yüzde yüz başarılı bir şekilde sağlanmasından sonra biz zaten referans usulüyle bunların önüne geçmiş oluyoruz. Bunlar da yakında bir zamanda yok olmaya mahkum oluyor zaten. Bu çantacı diye tabir ettiğimiz kesimlerde yok olmaya mahkum oluyor zaten.
Peki. I N C marka patent olarak son olarak eklemek istedikleriniz var mı?
Biz öncelikle buraya gelip bizimle röportaj yaptığınız için biz teşekkür ediyoruz bununla ilgili olarak. Biz bütün Konya'daki ulaşacağımız firmalara, Türkiye çapındaki firmalara altyapımız hazır bir şekilde hizmet vermeye devam edeceğiz. Bu anlamda biz e, Konya'daki firmalara olsun, diğer firmalar olsun e, devlet desteği mantığıyla, marka bilinci mantığıyla yaklaşmalarını önemli rica ediyoruz. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz bizi burada konuk ettiğiniz için.